Şimdi e, görüşmeyi yapmışız diyelim ki adayla, e, diyelim ki senin misafirin var. Görüşmeyi ben yapmışım, sana yardımcı olmuşum. İkinci görüşmeyi ayarlamışız. O da bugün diyelim ki saat on üç ayarlanmış. Ne zaman yapmışız görüşmeyi atıyorum. üç gün önce yapmışız veya bir hafta önce yapmışız. E, sen e, birden fazla kez adayı e, sakın arama. Yani e, şu duyguya genelde kapılıyorsunuz. E, ya Yavuz Hocam size e, mahcup olmayayım diye bunu e, yaptım. İşte ara, adayı aradım, e, sözleşmiştik vesaire. E, bu işin arkadaşlar, bu mesleğin e, adayların geri dönmemesi bu işi, bu mesleğin e, doğasında vardır. Yani e, burada mahcubiyet bilmem ne şu bu, iptaller bu işin doğasında vardır. Ya da ertelemeler bu işin doğasında vardır. Tekrardan takvimlendirmeler bu işin doğasında vardır ve o, ve olmalıdır da. Zaten takip dediğimiz şey budur. Sadece birkaç saat öncesinden üç dört saat neyse tek mesaj atacaksın. Ahmetciğim bugün saat on üç görüşmemiz geçerli midir? Bitti. Bu kadar.